1270 metreye doğru şu take-off'un güzelliği. Kalkış hazırlanacağım. Bir anksiyete. Geriye kalan her şeyi size gökyüzünden anlatırım. Benim burada gelen şey bu kalkış değil. İniş. Gerginim. Ne kadar güzel görünüyor gökyüzünden. Amanos Dağı'nın eteklerinden bir kalkış yaptım. Belki büyüyünce uçmak istersin ya. Pilot mu olmak istiyor? Ne güzel. Efendim bir tanem.
Ama o zaman şimdi denek.
Yeryüzünden gökyüzüne herkese merhaba. Bugün Antalya'dan 13 saat süren yolculuğun sonunda Hatay'ın nüfus bakımından ikinci büyük ilçesi olan İskenderun'dayım. Heyecanlıyım. Bakalım bugün Amanos Dağları'nın eteklerinden bir uçuş yapabilecek miyim? Sizlere İskenderun Limanı'nı gökyüzünden gösterebilecek miyim ve tepeye çıkabilecek miyiz? Hepsini yaşayıp göreceğiz. İyi seyirler. Antalya Otogar'dan bildiriyorum. Ben gerçekten aklıma koyduğum her şeyi yaparım. Net bir şekilde bunu düşünüyorum artık. Çünkü şu an bu önümdeki yükle, kolumdaki çantam, sırtımdaki paraşütümle birlikte 13 saatlik bir yola gideceğim. 13. Gözüm de çok büyüyor şu an. Ama neden olmasın? Umarım bir uçuş yapabilirim. Saat 21'de Antalya'dan İskenderun'a doğru yola çıkacağım. Uçuş yapıp yapmayacağım belli değil şu an. Bir umut diyorum. Umarım uçuş yapabilirim. Farklı bir take-off'tan farklı bir deneyim elde etmek için gideceğim. Çok mutluyum. Evet, yolculuk başlasın. İskenderun'a gelmiş bulunuyorum. Bakalım nasıl geçecek gün. Burada bir tandem pilotuyla konuşmuştum. İlker Özgüven. Onu bekleyeceğim. Onunla birlikte take-off'a çıkacağım. Bakalım neler olacak.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum. İskenderun'un tandem pilotu İlker Bey. Biz de şu an take-off'a çıkacağız. Hazırlıklarımızı yaptık.
Evet.
Heyecanlıyım.
Süper. Hadi gidelim.
<laughs>
<laughs>
Araç bu. 1270 metreye doğru yola koyulacağız şimdi. Şu take-off'un güzelliği. Bomboş o alana bakar mısınız ya? Tertemiz. Çok güzel kalkış yapılacak bir yer burası. Kahramanmaraş'ın Sırgölü'nden başlayıp Hatay'ın Samandağ ilçesinin kıyılarına kadar uzanan Amanos Dağı'nın eteklerinden birindeyiz. Şu an bulunduğum take-off'un yüksekliği 1270 metre ve görmüş olduğunuz bu yerden şimdi kalkış yapacağız. Benim buradan ilk uçuşum olacak. Heyecanlıyım. Güzel bir take-off. İskenderun limanına doğru ilerleyeceğim buradan bu uçuşumda. Ve benim bu 20. uçuşum olacak. Şöyle ki 20. uçuşum. Farklı noktalardan uçuş yaptığım 20. uçuşum olacak. Çok güzel. Umarım 81 ilin 81'inde de uçuşum olur. Şu an çok fazla şehirden bir uçuşum yok ama bu bile güzel bir tatmin benim için. Antalya'dan buraya kadar gelip burada uçuyor olmak, uçacak olmak çok güzel. Şimdi hava gitmeden hemen hazırlanayım ve kalkışımı yapayım. Geriye kalan her şeyi size gökyüzünden anlatırım. Evet, paraşütümü hazırladım. Şimdi kuşanıp kalkışa hazırlanacağım. Ay, anksiyete.
Yine bilmediğim bir yerden uçuş. Bu arada benim burada gelen en çok şeyi söyleyeyim size. Benim burada gelen şey bu kalkış değil, iniş. İniş alanında biz Atatürk Anıtı'nın önüne ineceğiz ama ışıklar var, bu lambalar var uzun uzun. Bunlar beni biraz geriyor. Dışarıda fazla çıkıntı var. Bir yere takılma olasılığı, paraşütümün bir yere takılma olasılığı geriyor. Alan güzel aslında iniş alanı. İnerken <laughs> göreceksiniz. Yani çok fazla orada direk var. Direklere çarpma ihtimali birazcık korkutuyor beni. Çekiyorum şu an. Take off.
Evet, hazır mısın?
Hazırım.
Bekle.
<laughs> Hemen aldı ya. <laughs> Şu an kalktım ama geriliyorum, o yüzden elime kamerayı alamıyorum. Ankastre. Şık şık şık. İskenderun'dan uçuşumu yaptım. Aman tanrım. Hayır. Ya bura nasıl bir şey? Gerginim. Biraz önce korktuğum için kamerayı elime alamadım çünkü biraz sallıyordu hava. Amanos Dağı'nın eteklerinden bir kalkış yaptım ve şu an İskenderun limanına doğru ilerliyorum. Biraz daha yaklaşınca size gökyüzünden İskenderun'u ve İskenderun limanını göstereceğim. Şu an çok heyecanlıyım. Çok güzeldi. Take off çok rahattı. Ama tabii ki de bilmediğim yerden ilk kez kalkış yapacağım için biraz gerginliğim vardı. Buradaki İskenderun Limanı aslında Türkiye'nin önemli limanlarından birisi. Daha çok demir çelikle ilgileniyorlar ve şurada da bir tane dağı aslında kazıyorlar. Göstermeye çalışayım size. Şu görmüş olduğunuz arkamdaki dağın orada çalışmalar yapıyorlar. Orayı kazıyorlar maalesef. Şimdi size İskenderun manzarasını göstereyim. Şimdi gittiğim yer İskenderun Limanı. Yaklaşınca daha da yakın bir şekilde göstereceğim size. Ama biraz manzaranın tadını çıkarın. Evet, şimdi şurada İskenderun Limanı var. İleride benim ineceğim anıt var. Şöyle parmağımla göstermeye çalışayım. Bu anıta inmeye çalışacağım, oradaki Atatürk anıtına. Ve İskenderun manzarası bu şekilde. Aa, ben nerelerden geldim? Ta Antalyalardan geldim. Akdeniz'imiz tabii ki de karşımızda. Mükemmel bir hava. Ve uçuş yapıyorum şu an burada. Buranın inişi çok gerici benim için. Ya buranın inişi çok gergin hissettiriyor bana. Çok fazla direk var. Onlardan birine çarpmak istemem, takılmak istemem çünkü. Ama şu anki manzara, o gemiler, liman, İskenderun mükemmel görünüyor. Evet, İskenderun'u görüyorsunuz şu an gökyüzünden. Onun haricinde İskenderun limanı karşımızda. Ve ben şu ileriye iniş yapacağım. Atatürk anıtının olduğu yere iniş yapacağım. Manzara bu şekilde İskenderun'da. Umarım beğenmişsinizdir siz de. Az sonra inişe gideceğim. Şu an gökyüzünün tadını çıkarıyorum. Hey! <laughs> Benim güzel kanadımla. Yine bir uçuşta, bir başka gün, bir başka heyecan, bir başka şehirde.
Şimdi inişi düşünüyorum biraz biraz. İniş biraz riskli çünkü. Ya. <laughs> Ağlayabilir miyim? Bazen inanamıyorum bu yaptığıma. Gerçekten böyle oturup ağlayabilirim. Farklı bir şehire, hiç bilmediğim bir yere gelip uçmak. Ve bunu böyle başardığım için çok mutluyum. Güzel de bir iniş yaparsam ekstra mutlu olacağım. Yani şu manzaranın güzelliğine ya. Ne diyebilirim ki? Gerçekten gökyüzünden çok daha farklı görünüyor. Ne kadar güzel görünüyor gökyüzünden. O da benimle birlikte çıkan diğer tandem pilotlarından birisi. Çok heyecanlıyım ya. Hala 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 heyecan dorukta. <laughs> İnene kadar devam. Ya ta milattan önce 333'te <laughs> çok biliyormuşum gibi. Ya işte ta milattan önce 333'te İskenderun ya burada yakınlarda İsos'u kazanıyor. Burada İsos'ta savaş verip kazanıyor ve sonra buraya Alexandria adını veriyor. Kendi ismini veriyor. Şimdi de burada kocaman İskenderun işte. Vay be. Biz de burada gelip uçuyoruz işte. Ne olsun? Son kez gösteriyorum. Sonra kamerayı kapatıp hemen uçuşuma odaklanacağım. Hayat şaşırtır hep zaten. İskenderun sahiline mükemmel bir iniş yaptım ve çok güzeldi, elim ayağım titriyor. <laughs> Galiba bu kadar çok insanın olduğu yere iniş yapmamıştım. Ölüdeniz hariç olabilir. Çok güzeldi ya. Deniz manzaralı burada hem denizi izledim hem de İskenderun'u gökyüzünden baktım.
Abla hava güzel miydi?
Efendim?
Güzel miydi?
Çok güzeldi.
Bak
Denemek ister misin sen de?
Ablam nasıl cesaretiniz var böyle ya?
Evet.
Ya ben de bilmiyorum abi. <laughs>
Ben denemek istemem. Ben denemek istemem.
Sen denemek istemez misin? Belki sonra büyüyünce istersin.
Anne havadan indiler.
Buraya da para verseler.
Anne gel benim fotoğraf çek.
Para verseler yapmaz mısınız?
Abla.
<laughs> Yok mu?
Abla.
<laughs>
Abla. Abla siz dağdan mı indiriyorsunuz?
Dağdan al. Evet, ilerideki yukarıdaki dağdan geldik biz.
Ha.
Oradan kalkış yaptık.
Bak inerken korkmadın mı?
Biraz korktum ablam. <laughs> İlk kez uçuyorum çünkü burada ama. Aynen. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi.
Beğendin mi inişimi?
İyi.
İyi miydi? Sen uçmak istemiyor musun şimdi? Belki büyüyünce uçmak istersin ya.
Korkuyorum.
Ha?
Evet.
Korkuyor musun? Ben korkuyorum ama uçuyorum. Belki sen de denersin ileride. Ha? İsmin ne?
Barış.
Barış. Benim de ismim Dilara. Merhaba.
Memnun oldum.
Kaç yaşındasın?
6.
6. Sen?
Ben de şey yapmak istiyorum.
İstiyor musun uçmak?
Evet.
Sen daha isteklisin ama.
O zaman artık ben korkmayacağım. Artık ben o zaman ben kendime sıkıyorum artık. Ben kendime güveniyorum.
Hı hı. Belki denersiniz siz de. Güvenli insanlarla uçun, olur mu?
O zaman şimdi. Abla.
Pilot mu olmak istiyor? Ne güzel. Efendim bir tane.
Abla o zaman şimdi denek.
Şimdi mi? Benim yeterliliğim yok ama başkası uçurabilir seni.
Çıkabiliyorsunuz.
Araçla çıktık.
Aa.
Aynen. İskenderun'da Atatürk anıtının önüne inmiş bulunuyorum şu an. Görmüş olduğunuz Atatürk'ün anıtı. Mükemmel bir uçuştu. Çok güzel bir deneyimdi. Yani o kadar çok insan vardı ki burası çok kalabalık. Büyük ihtimal inişim görünmedi ama güzeldi. Farklı bir deneyim. Gerçekten bunu tatmanızı isterim. Evet, Ölüdeniz çok güzel. 1700 metreden, 1800-1900 metreden deniz üzerine gelebiliyorsunuz. Ama buradan da bu take-off'tan çıktıktan sonra denizin üzerine neredeyse 500 metre gibi bir irtifayla gelebiliyorsunuz ve etrafı izleyecek bir zamanınız oluyor. Ve farklı bir yer. Neden hep aynı yerde uçup duruyorsunuz ki? Yani bilmiyorum. Güzeldi. Güzel bir deneyimdi. Şimdi eşyalarımı toplayıp devam edeceğim. İniş videom olursa paylaşacağım. Çünkü elimde monopod olduğu için monopodla bir çekim yapamadım inişimi. Beni tek korkutan yer burasıydı. Anıtın oraya inişti. Çünkü burada biraz fazla işte direkler var, çok fazla. İşte ağaçlar var. Ondan biraz korkuyordum ama problem olmadı. Çok güzel bir iniş oldu. Şimdi biraz oturacağız, dinleneceğiz. Sonrasında bir künefe ve günü kapatırım burada İskenderun'da. Görüşürüz. Evet, bugünkü İskenderun durağımın da sonuna geldim. Çok güzel bir uçuştu ve İlker Bey'in burada yardımı çok fazlaydı. Çok teşekkür ederim öncelikle.
Rica ederim, her zaman bekliyoruz.
Teşekkür ederim tekrardan. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. <laughs> Biz yemeğe gidiyoruz. <laughs>
Görüşürüz.
<laughs>